Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyunla karşınızdayım. Ee, kanalımız daha çok e, e, Age of History üç videoları üzerine kurulu ama ben bunu birazcık değiştirmek istiyorum. Bugünse karşınızda Europa Universalis dörtte günümüz modunda, günümüz tarihi modunda Türkiye ile birlikte oynayacağız. Ee, Extended Timeline modunu ve bir iki tane de grafik modu kullanıyorum dostlar. Ee, bu siz de günümüz modunu oynamak isterseniz e, modun linkini açıklamada paylaşacağım. Ee, görüyorsunuz Türkiye'de burada şey var. E, kontraballar var. Bir kontrabal modu ekledim. Bu tüm şeylerde çalışmayabilir. E, çünkü <clears throat> aslında her yerde varmış. Tamam. E, daha sonradan eklediğim bir mod olduğu için. Şimdi dostlar biz burada e, şeyi açalım. E, Hard'da başlayalım. Ben bu oyunu hiç very hard oynamadım. Hemen hemen. E, bu şekilde girelim dostlar. Ee, şimdi Türkiye ile birlikte Age of History, e, Age of History diyorum. Europa Universalis dörtte başlayacağız. Ee, buradaki amacımız tabii ki tüm dünyayı e, altımıza almak. Tüm dünyayı e, veya tüm dünya olmasa bile Türkiye Cumhuriyeti'ni e, bir adım daha öteye götürmek. Şimdi Polonya, İspanya, İtalya ve Suudi Arabistan bizi e, düşman belirlemiş. E, Suudi Arabistan'ı direkt düşman olarak alabilirim. İtalya'da benim e, düşmanım diyebileceğim devletlerden bir tanesi. Son olarak da e, yani İspanya'yla yine savaşma ihtimalim olabilir. Gerçek hayatta hani İspanya bizimle yine bir miktar güzel bir ilişkileri var ama oyunda nedense e, öyle bir ilişki olmadı. Bu arada herkesin gö- gözü var neredeyse. Fransa'nın da yokmuş. Bizim yok ya. Ulan içime girdi ha. Bu arada Ukrayna savaşı e, ha savaş olarak yok. Tamam. Tamam olur, sıkıntı yok. E, abi oyuna girer girmez zaten normalde burada özel görevler var ama bu modda olmuyor dostlar bu özel görevler. Ee, bu neymiş? Sünniliği ya ülkenin dinini Sünni mi yapacağız? Şu an bizim dinimiz yok. Biz seküler bir dindeyiz. O yüzden bunu değiştirmek istemiyorum. Ee, Recep Tayyip Erdoğan bir militeri kaybedecekmiş. dörtte ama bunun karşılığı olarak e, ölene kadar yüzden moral of armies ve yüzde beş disiplin. Bu kalsın. Belki bunu ileride alırız.
Yine Recep Tayyip Erdoğan bir şeyleri kaybedecek ama e, bir şeyler olacak diyor aslında. Şunu da çıkar, şunu da çıkar, şunu da çıkar. Ee, tamam, bunu alalım. Bunu alalım. Aa, şeylerde, idealarda bu arada yapılı geldi zaten. Tamam, çok iyi. Bir şey, bir dakika, bir dakika. Hepsi hemen hemen diplomat veriyor. Ee, hocam üç tane şundan alacağız bak. Trade efficiency alalım. Ee, Artillery combat ability alalım. Ee, Yearly corruption bizim işimizi bir tık daha şey yapabilir, iyileştirebilir. Onun dışında o Possible Advisor. Advisor değil de National Unrest düşürüyor. Şimdi arkadaşlar illaki bilenler vardır bu oyunu yani. Ben bu oyunu sizlere anlatmayayım. Bu oyun oldukça e, bilindik bir oyun. Trade ile alakalı bir şey var. <clears throat> Misyoner sıt. Misyoner değil de National Unrest alalım. Ee, burada da şundan alalım. Mod Autonomy Change çok fazla işimize yarayacak. Bunu alalım. Bir tane de Merchant. Ee, fazla mer e, trade'çi Merchant göz çıkarmaz abi. Ee, şimdi Estonya tarzı şeylerde bazı şeyler oluyor. Şimdi abi biz e, tabii ki Azerbaycan'la ilişki geliştireceğiz. Hatta Azerbaycan'ı şey olarak alabilir miyiz? Belki ilerleyen dönemlerde vasal olarak da yok, büyük ihtimalle alamayacağız kendisini. Ya bir Türk devletleriyle şey kurayım diyeceğim. Bir Türk devletleriyle şey kurayım diyeceğim. Kaç kişiyle ilişki kurabiliyorum? on bir. Ulan on bir kişiyle ilişki kurabiliyorsam eğer ben bir Türk devletleriyle müttefik olmayı deneyeyim mi abi? Türkmenistan gel kardeşim. Ee, Kazakistan ve e, Özbekistan, aynı zamanda Kırgızistan. Tacikistan'ın Türk olmadığına dair bazı e, bilgilere sahip, sahibim. Yani ben kendilerini e, oldukça Türk olarak düşünüyordum. Bu arada düşür. Şimdi bunlara vereceğiz abi. Bunlara vereceğiz. National Tax Modifier. Gel kardeşim. Bu yüzde yirmi oldu. Ulan ne kadar az var. İyi misin ya? Stability Cost Modifier veriyor ama Stability Worker Loyalty düşürüyor. Kardeş bu ne ya? Keşke almasaymışım anasını satayım. yirmi beş düşecek. Herkes de mi az? Abi gerçekten herkese niye bu kadar az?
National Tax Modifier. Abi ben o zaman hiçbir şey almayayım. Yani bir şey almam benim zararıma şu anda. Yeni bir şeyler gelmeyecekse eğer. Yani bir şey almam benim zararıma. Hocam ya çok ileriden başladık ya. Çok ileriden başladık ya. Şu an bir ülkeyi kontrol ediyor hissiyatı vermiyor. Şu an bir ülkeyi kontrol ediyor hissiyatı vermiyor. Ee, gemi gemi şeyi alalım. dört corruption karşılığında geçireceğiz. Tamam, bu büyük ihtimalle geçecek. Şimdi abi ee, quantity. Quantity alalım mı? Quantity. Quantity alalım. E, gelirimiz güzel. Aylık on yedi e, dukat kazanıyoruz. Aylık on yedi altın. Oğlum bunlar niye kontribal? Bunlar niye kontribal? Ee, şimdi bir birlik alalım. İleride eventlerle şey gelir zaten. Bu bozulmuş hocam. Bu bozulmuş. İleride eventlerle bir şeyler gelir. Tamam. Azerbaycan'a da şey satıyoruz. Teknoloji satıyoruz. Kendisinden teknolojik e, olarak önde olduğumuzdan dolayı bir teknoloji e, satın almak istediler bizden. Türkmenistan'ın burada, Azerbaycan'ın burada. E, aynı zamanda diğer Türk devletleriyle de bir ilişki kurup e, yani Türk devletlerine e, şey yapmayı planlıyorum. Ermenistan bizim vasalımız olmayı kabul ediyor. Bir şey söyleyeceğim. Dünyada bizim vasalımız olmayı, yani bizim himayemiz altına e, girmeyi kabul edebilecek Kosova var, Makedonya var, Kıbrıs var. Hocam şu Kosova ve Makedonya'ya şey yapalım mı? Yani Kosova ve Makedonya'yı ben şeylerim altına alayım. Yüz ilişki kasayım kendileriyle. Ee, aynı zamanda Kıbrıs. Kıbrıs'ı da normalde e, alabilirim. Ancak eğer kendileri hani bu şekilde benim altıma girmek istiyorlarsa neden olmasın? Olabilir. Neden olmasın?
Rusya bir savaş açmış. Ee, şu devleti ve onun müttefik olan Filistin'e. Ee, burada tabi Gazze yok. Ondan dolayı şey gözükmüyor. Kral siz ne diyorsunuz? Gelin ben sizi şeye karşı korurum. Yani korumaya çalışırım. Ama tabii siz ya birbirinizi düşman belirlemişsiniz abi. Ben size ne yapayım yani? Ben size ne yapayım? Seninle ilişki geliştiriyor muyum kardeşim? Geliştiriyorum. Seninle ilişki geliştiriyor muyum kardeşim? Geliştiriyorum. Tamam, bunlar yüz doksana girdiğinde kendilerini e, vasal almaya çalışacağız. Bunun dışında Moldova. Moldova diyor. Moldova alakasız olur ama. Jordan, Filistin, Montenegro, Arnavutluk. Belki Arnavutluğu birazcık zorlarsak. E, kendisi Kosova ile şeymiş. Arnavutluk, dur lan şuraya bakmamız lazım. Is a Republic. E, aynı din grubunda değil diyor. Biz tabi daha böyle orta sınıf bir şey takılıyoruz. Eee binalarımızı da üretelim. Babacım Türkiye olarak e, hedefimiz belli. Yani direkt Azerbaycan, e, Azerbaycan şey savaşı da başlamış. Azerbaycan beni burada davet etmemiş. Davet etse eğer e, kendisine yardımcı olurdum. Yardımcı olmak isterdim. Şimdi tabii bazı hamlelerimiz var. E, Romanya bizimle müttefiklik istiyor. Romanya bizimle müttefiklik istiyor. Aa, aslında olabilir. Yani burada güçlü bir e, müttefik. Güçlü bir devlet. Almanya ile ilişkilerimizi geliştirelim. Fransa, e, Büyük Britanya, Polonya zaten bizim düşmanımız. <clears throat> Özbekistan çekebilirsin yani gelmiyorsun kanka. Yok işte ben onunla düşmanım, ben bununla düşmanım. Kardeşim onlarla düşmansan ee, tabii kültürel asimilasyon yapacağız tabii ki. Bizim kültürümüzü benimseyeceksiniz. Yok öyle ya ama oğlum. Hem kültürüm olsun hem şöyle olsun böyle olsun. Öyle bir şey yok. Bunu da alalım. Bunlar çalışsın baba. Mısır. Mısır normal şartlarda hani beni düşman olarak da görebilir. Ee, ama şu anda şey olarak gelmiş. Mısır da olabilir. Ben şu anda e, Elay olarak yani Ee, şey yapalım dur. Ulan bu oyunu da oynamaya oynamaya unutmuşum anasını satayım. Buraya bir spy network olsun. Gerçi savaş açabiliyorumdur. Aynen. Savaş açabiliyorum. Ama Endonezya falan, Ukrayna, Etiyopya. Bu, bu ne lan? Bu nasıl bir yol? Conquest var. Emperyalizmden de açabiliyoruz. Galiba emperyalizmden açmak daha mantıklı. Her yere. Irak'ın ne kadar ordusu vardır lan? yirmi iki, maksimumu yirmi iki bin İran. Bunları kaybedeceğiz. Tamam. Nükleer olduk baba. Kral beş corruption değil de bir stability ya. Bir stability. Biz şey aldık. Biz bir şey aldık. Biz nükleer olduk. Oğlum biz nükleer olduk lan. Farkında mısınız anasını satayım? <laughs> Nükleer güç olduk. Hocam İran içinden geçiliyor ya. Emperyalizm olarak savaş açalım kendisine. Biz de savaş açalım çünkü Irak'tan bize bir şey kalmayacak. İran müttefiği falan da yok. Kendileri yani tam tam benlik. Batman'da dur abi. Zaten ee, Arap birlikleri geldi. Dövüyorlar. Biz de yardım etmiş bulunduk burada istemeden de olsa. Arap birlikleri savaşıyor. Bunlar Irak'a bir barış anlaşmasında bulundururlar. Filistin, Milistin. Kardeşim sen niye zorlanmış? İstediğinizi almadınız mı buradan? Bak şerefsizler. Yemin ederim şerefsizler. Görüyor musun? Alçak hain köpekler. Ama ben dedim oğlum ya. Ben dedim vallahi dedim. Biz bir de Suudi Arabistan'la düşmanız. Suudi Arabistan bana geçiş izni de vermez ki. Vermiyor. Şerefsizlik. Bildiğin şerefsizlik. Çok geç kaldık. Irak Savaşı'na çok geç kaldık abi. Gerçekten çok geç kaldık. Halep'e, El Rakka, Makka, Mardin. Mardin? Ne alaka oğlum Mardin? Burada bir şey var ha. Oğlum adamdan zaten alabileceğimiz her yerde bizimmiş ki. Ay.
Alçak Irak. Yemin ederim alçak Irak. Bir şey söyleyeceğim. Biz buradan ne yapıyoruz? Tamam. Buradan alıyoruz. Buradan buraya yönlendiriyoruz. Buradan buraya yönlendiriyoruz. Buradan buraya yönlendiriyoruz. Tamam, çok iyi. Buradan da transfer trade power. Yani yönlendir baba. Bunların hepsini yönlendireceğiz. Başka türlü bir şey yapamayız. Şimdi siz diyebilirsiniz ki kardeşim sen ne yapıyorsun ya? İşte Europa Universalis dört her konuda bir miktar karışık. Neyden karışık? Tabii ki de Age of History üçten karışık. Age of History üçten karışık olmayan bir şey var mı? Değil. Yok abi. Kardeşim burada bir ee, şey var. Güzellik var. O güzelliği yapalım, bir tapınak. Bunu yapacağız. Kıbrıs'a bir, bir miktar para ödeyeceğiz. Ee, yüzde doksan bir yaparız herhalde artık ya. Geri kalanını da benim vasalım yapayım. Şu iki toprağı. Ee, ben ona geri gelince keşke orduları, ordumu buradan çekseydim ama ya. Neyse. Dur. Dur. Kıbrıs. seksen altı diyorsun. Oğlum yüz doksan diyor ya. Tam savaşta olduğumuz için bir miktar diyormuş ama. Kardeşim hemen ee, farklı bir şey seçeceğiz. Hüseyin Acar seçeceğiz. Öyle kardeşim. Herkes, herkes yaşattığını yaşar. Herkes yaşattığını yaşar. Derhal farklı bir şey seçtik. Derhal farklı bir şey seçtik. Kardeşim ben sana para nasıl atacağım? Bunları kapat. Burada çok fazla şey var. Sana bir yirmi, yirmi beşlik yapı atayım ya. Aynı şekilde sana da bir yirmi beşlik atayım. Değil mi? Aramız iyi değil mi çocuklar? Azerbaycan'ım. Helal olsun kardeşim. Al bir iki yüz dukat gönlümden koptu. Al bir iki yüz dukat gönlümden koptu. Al kardeşim gönlümden koptu. Bu ya tamamıyla yemişler. Geri kalanını da Gürcistan yemiş. Ben şimdi bunlara saldırabiliyor muyum? Ortada bir NATO gibi bir şey yok değil mi? Tamam abi. NATO tarzı bir şey olmasın da. Kardeşim sen yüz seksen altısın. Aggressive Expansion düşecek. Bir de savaşta olduğumuz için, birazcık savaş açtığımız için bir ee, şey yemiş de.
Hocam nükleer silahımız da oldu. Nükleer silahımız da oldu. Çok tehlikeliyiz. Çok tehditkarız. Çok tehlikeliyiz. Çok tehditkarız. Kardeşim siz ama ananızın ama ananızın ne imparatorluğuna üyesin ya? Sırbistan değil. Kral. Sokarım sana imparatorluğuna. Tamam. Madem imparatorluğa üyesin. Sokarım. Bunu vermem. Enflasyon veririm. Sıkıntı yok. yüz dukat da veririm. Hiçbir şey kaybetmeden ama beş yüz manpower da veririm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok babacım. Sıkıntı yok. Şu ordumuz burada kaldı. <laughs> Anasını satayım ya. Ulan Irak. Ulan Irak. Bomboş herifin tekisin. Yemin ederim bomboş herifin tekisin. Kıbrıs'ı aldık alacağız. Yani Kıbrıs'ı vasallığı aldık alacağız. Kardeş ben sürekli nükleer silah mı şey yapacağım? Ben sürekli nükleer silah mı basacağım? Böyle mi olacak yani? Yunanistan'la Yunanistan'la savaşılabilir. Niye savaşılmasın? Yunanistan'ı sevmiyoruz baba. Yani yalan mı söyleyelim? Sevmiyoruz. Bak yavşakla yüz yetmiş de inat inadını indiriyor. Kardeşim bak Ukrayna canim ne yapıyorsun? Ya baba ben şu ya vallahi rezillik ya. Sana da şey alacağız. Şundan alacağız. National Unrest alacağız. yüzde kırkı burada bırakacağız. Yoksa rezillik, gerçekten rezillik. Hadi yüz doksan ol kardeşim ya. Hadi ya. Ne zorladın. yüz doksan oldu, hadi alalım gidelim seni ya. Sen kimsin? Seninle ilişki geliştiriyorum. Tacikistan. Geliyor mu kanka müttefik diye. O zaman benim elemanımı meşgul etmezsen sevinirim. Madem gelmiyorsun, benim elemanımı meşgul etme kardeşim. Aha yüz doksan oldu. Gel bakalım buraya aslan parçası.
Tamam. Hop, hem buradan bir tane şeyimi aldım. Hem de Kıbrıs'ı tek bir silah atmadan almış bulunuyoruz. Kıbrıs'la birlikte bu Doğu Akdeniz'de zaten saçım niye dik lan kendi kendine. Doğu Akdeniz'deki etkinliğimizi arttırıyoruz dostlar. İlk bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.